Merhaba canlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de efsane yaz kampanyasını tartışacağız. Enine boyuna sizlere gene her şeyi göstermek için her şeyi yapacağım bugün diyorum ve açıklamalar kısmına hemen bir link bıraktım senin için sevgili kardeşim. Hemen o linke tıklıyorsun. Bak altında hediye kodu da var. Hediye kodunu da oraya tıklayıp girebilirsin. Bunlar senin için önemli çünkü sana çok şey kazandırabilecek şeyler bunlar. Bak gördün, etkinlik sayfası açılıyor. Etkinlik sayfasının içerisinde ne var? Tabii ki de arkadaşlarını davet et var. Arkadaşlarını davet ediyorsun ve o start tablosundan hemen sizlere şöyle dinozor serüveniymiş burası. Bakayım. Şöyle gösterebileceğim bir yer. Etkinlik mağazası değildi. Pardon. Çatlatma yerlerde değil. Bekleyen şeyler de değil. Neredeydi arkadaş bu? Neyse, onu biraz sonra sizlere gösteririm. Etkinlikler diyeyim. Bak All Star öne çıkanlar takvimi dediğimde işte burada şekillendi gençler olaylar. Free skinler burada. Ayrıca takım macerası diye burada açılıyor. Boş olan yerlere bu size verdiğim linkte arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve arkadaşlarınız buradan geliyorlar. Geldikleri zaman ne oluyor? Onlarla sıralı maçlar atıyorsunuz. Sıralı maçlar attıkça, onlara rütbe kazandırdıkça ve sizler işte 60 lira, 100 lira, 200 lira, 2000 lira gibi yükselen derecelere sahip olmak şartıyla ödüller kazanabiliyorsunuz. Ayrıca Realme ve iPhone kazanma çekiliş şansı da sizin bunlarla yapmanıza eşdeğer bir şekilde artıyor gençler. Ve bu kısmı atladığımıza göre hemen sizlere şunu da duyurmak istiyorum. Temmuz'da dinozor istilasında 11-13 Temmuz arasında tüm kostümler ve kahramanlar ücretsiz. Takım olarak arkadaşlarınla yaptığın 3 dereceli maçta kaybetsen bile yıldızın düşmüyor. Haziran ve Ağustos ayları arasında ilk kez tüm kedi serisi kostümleri hediye ediliyor. Sakın kaçırma. Onun için de görevleri yapıyorsun, topluyorsun zaten bunları. Anlatmaya gerektirecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca burada görmüş olduğunuz gibi size anlatmadığım başka bir şey var mı diye soru düşünüyorum ve tabii ki de Popol'un yepyeni dinozor kostümünü bedava alabiliyorsunuz gençler. Bu da çok önemli bir detay diyorum ve buradan tabii ki de bedava alanımıza doğru gidiyorum. Günlük görevleri yaptığınız sürece buradan gördüğünüz gibi zar atma şanslarınız düşüyor. 20 tane zarım olmuş. Sizlerle beraber bu zarları ne yapacağız? Sallayacağız. Bak yeni bir oyun açıldı. Neymiş lan bu?
Yani evet. Tam oyun kavramaya bak görmüş olduğunuz gibi o sarıya denk getirdiğiniz zaman tıkladığınızda ne oluyor? Hemen perfect oluyor ve iki tanesini tamamladık. Üçüncü de geldi. Güzel. Böyle mini game'ler var. Ben hoşuma gidiyor. Sizler de böyle küçük tatlı oyunları seversiniz diye düşünüyorum ve 4 tane bulduğumuz için bizlere 200 fosil parası verdi. Ben birazcık daha böyle ilerletmeye devam edeceğim. Unutmayın, Avcı Popol kostümü sizlere. Avcı Popol sizlere hediye sevgili kardeşlerim. Bunu bilin. Tüm kedi kostümlerini Ağustos ayına kadar temin edebilirsiniz ücretsiz bir şekilde ve Realme ve iPhone kazanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlarınızı davet edin. Altta link bıraktım. Oradaki linkten de. Bak burada çatlattım. Buranın derecesi de arttı. Artık daha fazla gelir getirmeye başlayacak. Arkadaşlarınızı davet ettikçe onlarla sıralı maç atıp onlara rütbe oluşturduğunuz zaman Master işte daha üst seviyelere doğru çıkarsanız 60 lira, 100 lira, 200 lira, 2000 liraya kadar kazanma ihtimaliniz var sevgili kardeşlerim. TL yüklemesi oyundan sizlere gelecek. Realme ve iPhone kazanma çekilişini de sizlere anlatmıştım. Bir kez daha çatlatıyorum. Okyanus bölgesinden daha çok çatlaklar, gelirler artmaya başladı. Fosillerimiz arttıkça ne oluyor? Kazanacağımız ödüller artabiliyor tabii ki, Jumanji gibi. Bak buradan da onayla dedik. Atmaya devam ediyoruz zarları. Aratmak eğlenceli. 110 mu? Burada fosil sikkesi verdi. Bakayım başka değişik bir oyuna denk gelecek mi? Sizlerle merak ediyorum. Aha, bak burada da al diyelim bir ödül. Şimdi kullan diyelim. Ne çıktı içerisinden? Kraliyet silahşörünü deneyebiliyoruz gençler. Bu deneme şeylerini de çok seviyorum. Bak bedava sirke baldan tatlıdır diye boşuna dememişler. Ve bu oyun bizleri düşünüyor yani. Hani hiç para yatırmasanız bile neler neler veriyor görüyorsunuz. Zaten eğlencesi de cabası ama ayrıca para yatırmak isterseniz de çok uygun şeyler de var sevgili kardeşlerim. Dükkana göz atmanızı şiddetle öneriyorum. Instagram sayfamda bugün 349 elmasa düştüğünü göstermiştim her şeyin. Ve oradan da bakabilirsiniz dedikten sonra burayı da onayladım. Gelirler artıyor. Zar şanslarından bir tane daha kullanayım ben şöyle. Evet 120 bir kere daha sallayacağım. Abartmanın çok da mantığı yok. Kaç geldi? 3 geldi. Bak soru işaretli. Al dedik. Şimdi kullan diyelim, bakayım neymiş. Silahlar ve güller ve yaz partisini deneyebileceğim. Bunların hepsini tabii ki de videoda deneyeceğim, biliyorsunuz. Beni öldürü manyağım.
Bireysel görevler falan filan orada yanıp sönüyorlar. Size anlatmış olduğum miyav karları da burada böyle hallediyorsunuz bu görevlerinizi ve puzzle'lar işte ücretsiz kostüm sizlere hediye ediliyor. Şuradan al diyelim. Bak bir tanesinden gitti bile. Bir tane daha al diyelim. Aldık. Bir tane daha aldım. İlerliyor, ilerliyor, ilerliyor vesaire vesaire vesaire. Buradan 5 maç kazan diyor. 4 maç kazanmışım demek ki. 5. maçı da kazanmam gerekiyor ki bu ilerlemeler şekillensin. Sizlere gösterebilmek amaçlı yaptım. Ve bundan sonra free skinlere geldiğimizde de bak epic kostümler, karma çekiliş etkinliğine katılarak ücretsiz bir epic kostüm kazanabilirsin diye burada sana söylemiş. Ben tabii ki de şuradan birazcık da bakıyorum. Ha, bugün size bahsettiğim Diyar Zirvesi 349 taşa düşmüş. Bu görmüş olduğunuz etkinliklere şey yapabiliyorsunuz. Elmas yani 599'a da Dinozor Diyarı vizesi var. Bunları da sizlerin değerlendirmesini tabii ki de şiddetle tavsiye ediyorum gençler. Ve şuradaki görevlerden de gördük. Yeni sezon. Kanka kanka ben bilmem. Şimdi burada neler varmış, takas yapamıyoruz. Skor üretim yeri, görev ödülü. Buradan evet yapacağız. Hepsini yapacağız bak. İşte burada da etkinliğin kralını sizlere gösteriyor. Yani ne diyeyim, ne diyeyim yani. Gerçekten çok harika. Takım macerasına geldiğimizde macera puanı kazanıldı diyor. Bak buradan ben 115'e kadar buralara kadar gelmişim. Buradan ilerleyişim sürecek. Siz de bunları günlük takip edin gençler. Ben şurada bir de paket açılımı oluyordu. O paketlerin hepsini bir bulayım da tam yerlerini hala hakim olamıyorum. Karıştırıyorum. Şuna tıkladığımızda takvime ekledik. İşte bunları da unutuyorsanız takvime de ekleyebilirsiniz gençler. Uzaylı dinozorlar geldi. Etkinliklere dair ne varsa buralarda görmüş olduğunuz gibi hepsini halledebiliyorsunuz. Ya ben bir şey arıyorum ama onu bulamadım. Yerini mi değiştirdiler acaba? 7 günlük giriş diyor. Giriş yap diyelim. Bunları da alalım. Hafta sonu. Google Proto, TikTok All Stars, Proto Muhafız, İşbirliği kostümünü ücretsiz kazan. Evet, Magic Chest oynayarak bunları kazanabiliyorsunuz. Evet, bakıyorum başka bir. Şimdi buradan 10 taşımız yokmuş. Bunu açardım yani 10 taşım olsaydı. Ben seviyorum öyle denk geldim miydi şansımı denemeyi.
Haftalık çekiliş neyse. Şimdilik bulamadım gençler. Satın alma bonusuna geldiğinizde bak burada da tabii ki de bu karakterleri daha nasıl uygun alabileceğinizi %600'lük bir indirim olduğunu sizlere gösteriyor. Burada da diğer indirim tablolarını görebiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Yaz karnavalı benim başımı döndürüyor. Kesinlikle takipte kalın. Yani hepsini ücretsiz indirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.